Torun geliyor torun. Allah'ım. Beni hamile sanıyor.
İşte küçük devranlar, azeler koştursa dursa fena mı? Hı?
Devran git buradan, git buradan.
Tamam. Nur suratına. Kızım Allah aşkına bir dur bak, Allah'ın adını verdim. Şu hastalık ayaklarını kullan biraz. Yat sıbar. Baksın anam sana. Oyna biraz oyna. Ne oldu? İyi misin? He? Var mı bir şey?
Hayat hepimize bir rol biçiyor. Benimki de annelik galiba.
He? Anamla ne didişiyorsun o zaman? Yapsana rolünü.
Devran.
Biz yalnızken böyle kuzu gibi. Kuzu inanamazsın yani. Siz yabani bir ailesiniz.
Sus Allah aşkına sus, eve kadar konuşma tamam mı? Sen çok konuştun, hadi bir işe yara bari. Al.
Ben börek yapacağım ha?
Ha.
Dur bakalım hayatımda hiç yumurta kırmış mıyım?
Ama yabani olan benim.
Faruk Efendi'nin kaba etini kurtarma çalışmasına girmişsiniz ama çuvalladınız.
Ya Faruk benim umurumda değil. Ne yapayım, kağıda yazıp böyle kulağından mı sokayım kafana anlaman için?
Lan madem umrunda değil, ne demeye aramaya kalkıyorsun herifi o zaman?
Sen katil olma diye. Ben onu değil seni koruyorum. Lan kas kafası.
Ha, öyle düşündün yani ha?
Kimse yok yere katil olsun istemem.
Yok yere öyle mi?
Rapor vermene gerek yok.
Ya ne raporu kızım? Baktım kurcalıyorsun, bir şeyi merak ettin herhalde.
O ne?
Nasıl oldu şimdi?
Çok kalın oldu. Yani daha iyi oldu. Hiç kendini boşuna yorma Devran. Ben işime döneceğim.
Ya katırda bu kadar inat yok ya.
Yok öyle bir şey yok ya.
Kızım bağırma. Yakacaksın ekmeği. Sakın. Sakınıyorum ben onu. Belki bir gün yalan olmaktan çıkar. Ha? Çıkmaz mı? Haydi bismillah, hoş geldik derler evine.
Abla yalan söyledi bana. Seninle konuştuğunu söyledi. Yusuf'la konuşuyormuş yine.
Kim? Zeliş. Sırıkla.
Evet.
Ana. Heh, geldi benim antidepresan. Hoş geldin kayınço. Bir de mi aldın lan? Hayırdır Azize Hanım? Kiminle konuşuyorsun? Ki tatlı olarak ne yapacaksınız Azize şefim?
Özel bir isteğiniz var mı Devran Bey?
İnsan niyetli olunca da canı her şeyi çekiyor. Tamam hayatım, geliyorum şimdi. Azize çağırıyor beni anacığım. Yanına gidiyorum şimdi, kapatıyorum, tamam.
Tamam oğlum. Sabır, gerçekten sabır. Sabır. <laughs> Komik değil.
Bugün de keyiflendik.
Beni eve bırak. Ondan sonra da hastaneye dön.
Sana inat gitmiyorum lan. Hadi bakalım gitmiyorum.
Ya sen benim sınavımsın ya. Sen gerçekten sınavımsın benim.
Bundan sonra otele gelsene.
Neden?
Yavaşça durumumuzu biliyorsun işte. Sen dün de marifetlerini gösterdin. Evde de sıkılmasın.
Başka bir iş bakmayayım diye mi yapıyorsun bunu?
Kocana yardım et diyorum.
Pervin Hanım'ın hiç hoşuna gitmeyecek biliyorsun değil mi?
Vallahi beni tanıdığım Azize. Tam da bu yüzden kabul eder ha.
Sen beni çok yanlış tanımışsın.
Tamam tamam. Geliyor musun gelmiyor musun?
Tabii ki geliyorum.